Denizlere bırakılan, daha doğru ifadeyle eskidiği için atılan ağlar denizdeki canlı yaşamını tehdit ediyor. İstanbul'da Beyoğlu Belediyesi'nin destek verdiği projeyle denizden çıkarılan on binlerce metrekare hayalet ağ yeni ürünlerin yapımında kullanıldı.
Deniz canlılarını tehdit eden, ölümüne neden olan hayalet ağlar yeniden ekonomiye kazandırılıyor. İstanbul'da Beyoğlu Belediyesi'nin destek verdiği proje kapsamında Marmara Denizi'nden çıkarılan on binlerce metrekare ağ, çanta ve kıyafetlerin de aralarında olduğu ürünlerin yapımı için kullanıldı.
Sadece kıyafet kostümleri değil, aynı zamanda da bunlarla beraber aksesuarlar da tasarladık. Çanta gibi, kravat gibi, cüzdanlar gibi, takılar gibi aksesuarların da çalışmalarını gerçekleştirdik.
Bu ağlar temizlik sürecinden itibaren bütün kiri, pası ayıkladık. Dikişinden, kalıbından, kesim süreci de dahil olmak üzere. Yani çok kısa bir süreç içerisinde aslında çok emek var.
2014'ten bu yana Marmara Denizi'nden yaklaşık 380 bin metrekare yani 53 futbol sahası büyüklüğünde ağ çıkarıldı.
Burada hayalet ağlardan üretilen ürünlerden amacımız deniz kirliliğine dikkat çekmek. Beyoğlu Belediye'miz ve Beyoğlu Olgunlaşma Enstitümüzle beraber geçtiğimiz günlerde Marmara Denizi'nde Yenikapı açıklarında o denize bırakılan ağları çektik. Bu deniz ağlarından çıkan ürünlerin böyle bir kıyafete dönüştürülmesi yine farkındalık oluşturmak bakımından 20 eser bu şekilde dönüştürüldü.
Verdiği zararlar nedeniyle denizlere ağ bırakılmaması hayati öneme sahip. Bu konuda öncelikle balıkçıların duyarlı olması isteniyor.